Olsun.
Bakımlarınızı bir alın bakayım.
Allah rahmet eylesin annesi için, mekanı cennet olsun. Gerçekten Hulusi Bey'in, benim arkadaşım, liseden arkadaşım kendisi. Gönlü bol, yüreği bol, son derece cömert bir arkadaşımız. İyilik perisi derler ama iyilik prensi mi diyelim Hulusi Bey sana? İyilik prensi diyeriz. Dolayısıyla Hulusi arkadaşımıza gerçekten ne kadar teşekkür etsek azdır. Emeklerine sağlık, kesesine bereket. Arkadaşlarımıza sofrasını açtı. Arkadaşlarımıza her türlü ihtimamı gösterdi, ilgi ve alakayı gösterdi. Kastamonu'dan gelen özel çocuklarımıza, dezavantajlı çocuklarımıza ve diğer misafirlerimize kapısını açtığı için kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Huriye Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Huriye Hanım, Huriye Hanım, Huriye Hanım, Huriye Hanım gel. Huriye Hanım'a çok teşekkür etmek istiyoruz lütfen. Kendisine biz geçen yıl yılın annesi ödülünü vermiştik.
Evet.
Gerçekten kendisi özel çocuklarımıza, dezavantajlı çocuklarımıza gönüllü olarak hizmet ederek Türkiye'de diğer kadınlarımıza, hanımlarımıza örnek teşkil etmiştir. Hiçbir karşılık beklemeksizin Kastamonu'da gerçekten engelli çocuklarımız için dernek açmış, lokal açmış, onların her türlü ihtiyacını karşılamış. Şimdi de proje kapsamında Ankara'da onlarla birlikte olmakta ve onların sesini Türkiye'ye ve dünyaya duyurmak için her türlü imkanı kullanmaktadır. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Tabii bu tip çalışmalar gönüllülük esasına dayanıyor. Para, pul, makam, mevki, şan, şöhret hepsi hikaye. Mesela işte Kadın Kolları Genel Başkanımız Nur Hanım, Nur Delici Hanım da gerçekten gönüllülük esasında bu ve benzeri projelere büyük imzalar atmış. Tekrar Hulusi Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Huriye Hanım'a, Nur Hanım'a ve diğer arkadaşlara, katılan herkese çok ama çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz.